Kaza oldu değil mi?
Kaza oldu da ne oldu?
Havai fişek.
Görüntüler ne bir düğünden ne de kutlamadan.
Arabalara bak. Öbür tarafa sıçradı bak şimdi.
Ah.
Ankara'da havai fişek dolu tır alev aldı, ortaya bu görüntüler çıktı.
Karşı tarafta millet arabaları bırakıp bu tarafa doğru geliyor.
Olay Elmadağ ilçesinde yaşandı. Mehmet Aradan'ın kullandığı kamyon Ankara yönüne giderken direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan kamyon yoldan çıktı ve beş yüz metre sürüklendi. Kamyon kasası araçtan ayrıldı ve dereye yuvarlandı. Araç içinde sıkışan sürücü hayatını kaybetti. Geceyi gündüze çeviren görüntüler de o andan sonra yaşandı. Alev alan kamyon kasası içindeki havai fişekler önce alev aldı, ardından da patlamaya başladı. Kamyon dolusu havai fişekler ardı ardına gökyüzüne yükseldi. O anlarda trafikte seyredenler de cep telefonlarıyla o görüntüleri kayıt altına aldı.
Korktu.
Havai fişek arabası patlıyor.
İtfaiye yangını söndürmek için yoğun çaba gösterdi. Ankara-Samsun karayolu çift yönlü olarak trafiğe kapatıldı. O trafik kazasından geriye ise bu görüntüler kaldı.
Kaza oldu da ne oldu?
Öbür tarafa sıçradı bak şimdi.
Ah.